Evet, şimdi 250'şer gram levreklerimizi göstereceğiz.
250 gram levrek. Evet. Nasıl Tayyar'cığım?
Vallahi bu bayağı büyük baba.
Tayyar bu burada da 150 gramlık var.
Aman beline fıtık girmesin, dur. <laughs> Sana vinç çağırayım mı? <laughs> Maşallah. Evet, şu an elimizdeki balık 1-1,5 kilo civarı. Şimdi gelen de
Yavaş yavaş çıkıyor.
çıkar çıkar yan yana çıkart.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Maşallah maşallah.
Aa maşallah.
Az kendine çek.
Evet.
Ortala şöyle. Yavrum benim bu.
Nasıl?
Canavar canavar bunlar. 2 dakika içinde 2 balık. Şimdi ikinci videoya geçiyoruz.
Hadi bakalım. Üçüncüye başlıyoruz. Üçüncü.